Ev yemeği sadece evde yenir diye düşünmeyin artık. Öylesine özel yerler var ki vallahi evlerimizden çok daha lezzetli yapıyorlar bazı yemekleri. İşte özel bir yer.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Hatay Samandağ'ından sektörün lider firması Bizim Ev Yemeklerinden sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın kurucusu Beyefendi Ali Nehir bulunmakta. Bakalım bu güzel lezzet durağından bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ali Bey, şimdi çalışmamızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz.
Tabii ki.
Uzun yıllar bir yurt dışı deneyiminden sonra geldiniz memleketinizde olmayan bir işi buraya kazandırdınız.
Mecburen.
Tablet usulü sulu yemek.
Aynen.
Bunlara geçeceğiz. Önce ekranlara başındaki değerli izleyicimize sizlere tanıtmak adına sormak istiyorum ben.
Tabii ki.
Ali Nehir kimdir?
Ali Nehir 1977 doğumlu, Samandağ doğumlu bir memurun oğluyum.
Evet. Evet.
Memur bir babanın oğluyum. Uzun yıllar askerlikten sonra yurt dışında çalıştım.
Neredeydik? Suudi Arabistan'da mı?
Yurt dışında, Suudi Arabistan'da, evet.
Orada bir çalıştınız. Daha sonra
Tabii ki bizim orada çalıştığımız dönem içinde hep aklımızda Samandağ'ına gelip bir iş kurmak vardı. Dolayısıyla işte mecburiyetler icatları doğru ya, bizimki de o tarz bir şey.
dönüş yaptınız.
Bir dönüş yaptık.
Belli bir süre bir kantin işletmeciliğiniz var.
Aynen. Bir kantin çalıştırdık.
Eşinizle birlikte.
O eşimle beraber.
Evet.
Eşimin kantin sertifikası ve yemek deneyiminden dolayı kantin çalıştırdık. O kantini çalıştırdığımız esnada tabii ki öğretmenlere yemek yaptık biz.
Evet.
Öğretmenlere yemek yapmaktan bir fikir ortaya çıktı ve biz bunu Samandağ geneline yayarsak, yani ilçe geneline yayarsak bir iş elde etmiş oluruz diye düşündük.
Evet.
Ve o şekilde de bu işi başlamış olduk.
Gayet güzel. Şimdi bizim ev yemekleri 4 yıl mı oldu?
Aynen 4 yıldır faaliyetteyiz Samandağ'da, evet.
4 yıldır faaliyette. Siz burada bir açıklığı bir kere hissettiniz değil mi?
Kesinlikle Samandağ yeni kalkınan bir ilçe ve böyle bir tabuldot yemek, toplu yemek açığı var. Biz de onu fark ettik, gördük ve bu açığı doldurmak için de böyle bir işletmeyi kurduk.
Gayet güzel. Peki kaç uzman kadroyuz burada?
4.
Tecrübeli bir uzman kadronuz var bir kere.
Aynen. Kesinlikle var.
Peki. Şimdi siz toplu yemekler dediniz.
Hı hı.
Organizasyonlara da hizmetler verebiliyor musunuz böyle?
Aynen.
Düğün, nişan, cenaze yemekleri olabilir.
Organizasyon da yapıyoruz. Aynı şekilde. Evet, burada çok başarılı organizasyonlarımız da oldu. Açılış olsun, düğün olsun, kutlama olsun, kokteyl olsun.
Evet.
Bu tür organizasyonlar da yaptık. Ayrıca yemekli toplu yemekler olarak da bir faaliyetimiz oldu.
Mesela bölgede inşaat sektörü de yoğun. Toplu inşaat şantiyeleri de var herhalde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Aynen. Burada hem Samandağ Belediyesi'nin hem de Büyükşehir'in yaptığı işte yollar olsun, burada çalışan işçiler olsun ve de inşaat sektöründeki işçilere bu hizmeti veriyoruz. Bu tabldot hizmetini veriyoruz.
Peki tablot kaç çeşit?
Tablotumuz 3 çeşit, anlaşmaya göre 4 çeşit de olabilir.
Anlaşmaya, isteğe bağlı bir şey.
İsteğe göre. Tabii ki isteğe bağlı 4 çeşit de olabiliyor.
Ama menü mesela bugün ne var?
Bugün gördüğümüz kepse menüsü var. Kepse menümüzde bu Arap usulü bir pilavdır, baharatlı bir pilavdır.
Evet.
But, pilav, salata ve acı sosundan ibaret. Başka türlü iki menümüz daha var.
İki menü daha var ama sizin haftalık olarak belirlediğiniz bir listeniz var.
Evet. Aynen.
Her gün menü değişiklik arz ediyor.
Tabii ki. Aynen. Her gün değişiyor.
Peki şimdi bölgede yalnız değilsiniz. Bu anlamda bu sektörde meslektaşlarınız söz konusu.
Mutlaka. Tabii ki.
Ben sizi meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özelliği merak ediyorum. Yani bu hizmeti alacak kişiler veya kurumlar neden bizim ev yemeklerini tercih etmeliler?
Evet. Şudur. Birincisi biz temizlik konusunda ve müşteriyle iletişim konusunda fark yarattığımızı düşünüyorum. Sürekli irtibat halindeyiz müşterilerimizle. Her türlü sanal olsun, şeyde olsun, normal reelde olsun.
Evet.
Hep yüz yüzeyiz.
İlgi, alaka, güler yüz, müşteri memnuniyeti değil mi?
Aynen. Kesinlikle.
Bir de ürünlerinizin günlük taze oluşu değil mi?
Kesinlikle o var. Artı bizim Samandağ'da zaten bu dondurulmuş yiyeceklerin olması mümkün değil. Samandağ ilçesinde böyle bir gelenek, görenek yok zaten. Toplu yemek bizi de diğer catering şirketlerinden ayıran özellik ve yemeklerimizin lezzeti o da sebzelerin, meyvelerin ve her türlü şeyin tazeliğinden.
Tazeliği ve günlük.
Aynen.
Peki.
Günlük olması.
Hedeflerinize ulaştınız mı? Planlarınızda daha neler var?
Ben bu işe başlarken KOSGEB'ten destek aldım.
Evet.
Samandağ Belediyesi'nin açtığı kurslara katıldım ve KOBİ destekleme
Programlardan yararlandınız.
aynen yararlandım. Onu yaparken bir tane proje yaptım. O projede hedeflerim tek tek sıralanmış. Şu anda o hedeflerimin yarısına vardım sayılır.
Evet.
Daha da devam ediyor ama varacağım gibi gözüküyor o hedeflerime.
Yavaş yavaş ilerliyoruz ama hedefler büyük.
Yavaş yavaş ulaşacağız inşallah. Büyük. Evet.
Peki. Paket servisiniz var.
Var. Paket servisimiz var.
Bir alo kadar yakınız.
Kesinlikle.
Hemen iş yerlerine, evlere, her yere ulaştırarak
Hızlı motosiklet olsun, minibüs olsun, mesafe sınırı olmadan kesinlikle götürüyoruz, ulaştırıyoruz.
fark etmiyor. Gayet güzel. Peki toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek bizim ev yemeklerin hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Hatay halkına, Samandağ halkına neler aktarmak istersiniz?
Samandağ halkına ve Hatay halkına bizi destekleyen, bizi tercih eden herkese başta çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Her firmada olduğu gibi eğer ki bizde bir gelişme varsa onların sayesindedir.
Evet. Herkese bir teşekkür edelim.
Sağ olsunlar ediyoruz.
Peki. Ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz bizim Samandağ'ına, bizim evlerine.
Sağ olun, teşekkürler. Size bundan sonraki iş hayatınızda eşinizle, ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tekrar ülkemize, Hatay'a, Samandağ'ına kattığınız değerlerden dolayı sizi ben kutluyorum. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Hatay Samandağ'dan sektörün lider firması Bizim Ev Yemeklerinden Beyefendi Ali Nehir'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.